Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi altı Perşembe, haftanın e, ikinci videosunda yine birlikteyiz. Haftanın sonuna gelirken aynı zamanda ayın da sonuna gelmiş oluyoruz. Bir aylık süreç e, çok hızlı bir şekilde geçtiğini de herhalde siz de farkındasınızdır diye düşünüyorum. E, bu videonun başlığını altın fırtınasında son durum ne şeklinde bir başlıkla size hitap etmek istedim. Ee, özellikle altın e, ve altına yetişemeyenler diğer kıymetli metallere ve hatta endüstriyel metallere doğru bir e, yönelme içinde oldukları da tüm dünyada ve e, Türkiye'de de e, sorgulanmaya başlandı ve e, o şekilde bir yönlendirme de olduğunu da gözlüyoruz. Tabii bu, e, bu kadar e, altına e, ve diğer metallere saldırının gerekçesi de e, kötü para iyi, pa-, e, iyi para kötü parayı koru, e, kovar şeklindeki bir e, e, özellikle e, deyimden kaynaklandığında e, ifade etmek isterim. E, kötü para hangisi? Kötü para dolar. E, dolayısıyla e, iyi para da, e, güvenilir para da altın, gümüş, platin, paladyum, endüstriyel metallerden bakır, böyle sıralanma devam ediyor. Ama altın tabii ki en çok tercih edilen E, ve bu son dönemde de e, özellikle doların zayıf e, seyri ve zayıflama beklentisi, uluslararası para olma niteliğini her geçen gün yitiriyor olması, altında da yeni zirvelere, altına yetişemeyenler gümüşe e, yöneldiği için gümüşte yeni zirveler, e, bazen bu yarışın gümüşün öne geçtiği, altının geride kaldığı veya altının e, öne geçtiği, gümüşün geri kaldığı. Hadi onlar da olmadı, bu sefer paladyum platine geçelim. Bak onlarda da e, fiyatlar düşük, e, oraya doğru yönelelim. E, o olmadı, bak bir de bakır varmış, işte bakır da yatırım aracı olmaya başlamış, oraya geçelim diye böyle hem dünyada hem Türkiye'de insanlar bir arayış içine girmiş durumda. Yani bu bir noktada getiri arayışı, bir noktada da güvenli liman e, arayışı, yani paranın değerini koruma adına yapılmış bir girişim diye düşünüyorum. Bu arada tabii özellikle Merkez Bankası'nın uyguladığı kur politikası nedeniyle, kontrollü kur politikası nedeniyle dolar dışarıda zayıflarken içeride de dolardan kaçışın da olduğunu görüyoruz. Çünkü geçen sene altın yüzde yüz Türk lirası bazında kazandırınca şimdi bu fırtınada da altın daha çok kazandıracak veya diğer metaller daha çok kazandıracak diye bu şekilde hareket ediyor. Şimdi tabii burada iki bakış açısı var. Bir, sade vatandaş, işte e, sokaktaki insanlar veya üç beş kuruş birikimi olanlar, bunlar nasıl hareket etmeli? E, diğer taraftan finansal okur, okur yazarlığı olan ve e, daha ziyade e, E, borsalarda işlem yapmayı bilen e, veya yatırım e, bankalarında veya aracı kurumlarda işlem yapmayı bilenlerin e, davranışlarını e, analiz etmek daha doğru diye düşünüyorum. Vatandaş tabii ki duyumlarla hareket ediyor ve biraz da sağduyusuyla da hareket ediyor. Bu noktada e, özellikle altına olan ilgisi devam ediyor. Ama altına olan ilgisi nasıl bir ilgi? Özellikle tasarruf olan e, altınlara doğru bir yönelme var. İşte bu da nedir? Cumhuriyet altını çeşitleri, darphanenin ürettiği, e, diğer taraftan aynı zamanda rafinerilerin ürettiği gram altınlar şeklinde. E, böyle bu akım devam ediyor. Satışların oldukça bu noktada sat-, e, sınırlı olduğunu, sadece ihtiyaç karşılığı çok küçük miktarlarda e, sa-, e, satışların olduğunu, e, özellikle vatandaştan, ama daha ziyade e, birikimi varsa veya başka bir yatırım aracındaysa o trenden inip e, altın trenine binmeye çalışıyor veya gümüş trenine binmeye çalışıyor. Bunu böyle ifade etmek daha ko-, e, doğru. Dolayısıyla fiziki tarafta hareketlilik devam ediyor. Hatta işte hafta içindeki yine e, basında yer alan kuyumcuların önünde kuyruk var filan şeklinde. Ama kuyumcuların önünde nasıl bir kuyruk var? Özellikle gram altın satanlarda, Cumhuriyet altını çeşitleri satanlarda böyle bir e, kalabalık görünüyor. Ama e, düğün yapmak isteyenler veya işte e, yine takı için bir hediye almak isteyenlerin e, o bölümünde, kuyumcunun o, o tezgahında çok fazla, hani hiç yok demek daha doğru olacaktır. Dolayısıyla şimdi tam, tamamıyla paradan kaçışın getirdiği bir e, hareketlilik gibi ifade etmek istiyorum. Özellikle e, işte e, e, sokaktaki vatandaşın davranışı itibariyle veyahut da halkın davranışı itibariyle. Diğer taraftan e, yine e, bankada hesabı olan Türk lirası veya döviz cinsinden hesabı olan bunlardan e, boz, bozdurup veyahut da bu hesaplardan çıkan paranın da altına, gümüşe yöneldiğini görüyoruz. Aslında e, altın tabii e, özellikle son işte iki bin yirmi iki bin altı yılında rafinerilerin Türkiye'de kurulmasıyla beraber gram altın şeklinde de artık işlem görüyor biliyorsunuz bu süreden beri. Bunun en küçük birimi bir gram e, ve e, katları itibariyle beş gram, on gram, yirmi gram, elli gram, yüz gram e, ve iki yüz gram şeklinde, hatta e, iki yüz elli gram e, ve yarım kilo ve bir kilo olarak böyle bir e, büyüklükleri ve ağırlıkları söz konusu. Herkes tabii kendi e, elindeki e, paraya göre bunları tercih edebiliyor. Bu arada tabii e, yine sosyal medyada ve aynı zamanda dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman e, endüstriyel metal özelliği olan gümüş de e, bu e, hızda devam ediyor. Yani bu e, mecrada e, yerini almış durumda bir süreden beri ve e, özellikle güneş enerjilerinde kullanılıyor olması, e, aynı zamanda elektrikli araçlarda, hatta artık yapay zekada kullanılıyor şeklindeki bu yorumlarla beraber e, özellikle e, bir taraftan da yatırım amaçlı e, tercihte buradan daha da e, nemalanıyor ve e, gümüşe yatırım yapanlar da var. İşte gümüşte bir kilo şeklinde daha çok var piyasada. E, ama yüz gram iki yüz gram talepleri karşılanamıyor. Hatta yirmi beş gram elli gram şeklinde talepler de var. Bunlar karşılanamıyor çünkü rafineriler üretim konusunda büyük gramajlı üretimleri daha çok tercih ediyor. Zaman e, açısından daha e, talebin yoğun olduğu bir dönemde onları tercih ediyor ve kilogram olarak da gümüşte de talep devam ediyor. E, aynı zamanda artık işte yine sosyal medyada ve fiyatlar açısından baktığınız zaman da platin, paladyum bunlar da e, bu yarışa katılmış durumda ama fiziki olarak bunları e, piyasada bulmak mümkün değil. Böyle bir fiziki piyasası zaten yok. Gümüşün de hatta yok denilecek kadar böyle bir fiyat farklılıklarıyla işlem görüyor. E, bunun yanında e, son dönemde bakırı da soranlar var. İşte bakır e, nasıl alabiliriz, nereden alabiliriz? Yani bakır tamamıyla endüstriyel bir metal. Onun e, alım satımı ancak e, vadeli piyasalarda, piyasalarda veyahut da kaldıraçlı işlem piyasalarında e, buralarda bu madenler ve diğer madenler alım satım yapılabilir. Hatta burada petrol falan, işte buğday, e, ne bileyim diğer e, e, tarımsal ürünlerin de böyle piyasaları var. Ama fiziki olarak almayı e, e, yeğleyen veyahut da fiziki olarak alma talebinde olan e, insanların e, böyle bir talebinin yerine getirilmesi mümkün değil. E, getiriliyorsa da buna biraz şüphelenmekle gerekir. Yani böyle bir e, bakır üreten rafineri yok yani. Onun için bakıra çok fazla e, fiziki olarak talepte bulunmak yanlış olur diye düşünüyorum. E, bu noktada e, dediğim gibi işte finansal okuryazarlığı yüksek olan ve borsalarda işlem yapmayı bilen yatırımcıların daha çok ilgisini çeken e, konular bunlar. E, bu noktada e, döviz e, olarak baktığımızda da özellikle e, doların dış piyasalarda değer kaybettiğini görüyoruz. Biliyorsunuz dün itibar, dün akşam itibariyle de Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısı vardı ve e, bir faiz indirimi beklentisi yoktu genel piyasalarda ama ben belki bir faiz indirimi yapabilir diye de yaklaşmıştım. Çünkü özellikle de e, Trump'ın da e, faiz indirimini istiyor, istiyor olması ve gelen ekonomik verilerin de faiz indirimi için e, çok da hani olumsuz olmaması nedeniyle böyle bir şey yapılabilir diye düşünüyordum. Ama e, Amerikan Merkez Bankası başta Powell olmak üzere Trump'ın bu faiz indirin baskısına cevap vermemek adına biraz da siyasi davranarak biz e, e, işte kendi ekonomik verilerimize bakarak bu kararı verebiliriz şeklinde e, bir yaklaşımla faiz indirimi yapmadı ve e, faizi sabit tuttu. üç yetmiş beşlerde sabit tuttu ve e, ardından yapılan açıklamalarda da bundan sonraki süreçte de e, faiz indiriminin e, belki bir defa, belki de iki defa yapılması sene içinde daha çok gündemde olmaya başladı. E, ancak e, faiz e, indirmemesinin gerekçesi olarak da işte e, bu e, özellikle Amerika'ya ithal edilen ürünlerin e, ithal e, vergilerinin her ülke için değişik olması ve bu e, ürünlerin e, peyderpey e, Amerika'ya giriyor, giriyor olması ve bir defalı mahsus olmak üzere de bu fiyat farklılıklarından dolayı enflasyon oluşturduğu e, söylemleri e, faiz indirmeme e, veya faizi değiştirmeme kararında etkili olduğunu ifade etti e, Başkan Powell. E, verilen e, işte sorulan sorularda da özellikle e, doların e, zayıflığı konusunda herhangi bir şey söylemek istemedi. Altın fiyatıyla da ilgili bir şey söylemek istemedi e, ve e, dolayısıyla böyle birazcık daha siyasi bir ortam gibi oluştu bu son toplantı ve bu son toplantıda da iki e, üye e, faiz indirilmesi konusunda oy kullandı e, ve sekiz on üye de faiz indirilmesi şeklinde oy kullanmış oldu ve böyle sonuçlandı. Bunun üzerine e, euro dolar paritesine baktığımız zaman orada da e, bir yirmileri aşan bir e, fiyat gördük. bir yirmi kırk beşlere kadar yükselmişti. Şimdi bir on dokuz seksenlerde e, sabah saatleri itibariyle. E, aynı zamanda e, dolar endeksinde de doksan beş dolar seviyesinde doksan beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. E, diğer taraftan Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde de e, dört yirmi dörtlerden işlem görülüyor. E, ve e, bugün sabah baktığımız zaman da altının beş bin beş yüz elli dört dolarlara ulaştığını görüyoruz ki dün itibariyle beş bin üç yüz dolarlar seviyesindeydi. Dolayısıyla bu kadar füze e, hızında bir yükselişin nereye gidebileceğini ve her geçen gün e, veya her geçen saat e, daha önceki belirtilen hedef fiyatların egale edildiğini veyahut da e, yeniden revize edildiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla hedef tutturmak da öyle çok, çok da kolay değil. E, çünkü bu beklenti, bu fiyat beklentileri neredeyse senenin sonuna e, doğru beklenen fiyatlardı. Ama daha yirmi gün içinde e, böyle bir şey oldu. Yani altın fiyatı yirmi günde yüzde yirmi e, gibi bir yükseliş içine girmiş durumda. Aynı şekilde gümüşte de e, dün e, yüz on iki dolar ons seviyelerindeydi. Bugün yüz on sekiz yüz on dokuz dolar ons seviyelerinde. Platin, paladyum onlarda hız biraz daha düşük. E, bakır fiyatına baktığın zaman orada da on dört bin dolar tona kadar ulaşmış durumda. E, bakır için şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, yine e, bakırla ilgilenenler için bakırın bir ons fiyatı olmaz. Bakırın bir libre Libre e, fiyatı olur. Yani e, ağırlık ölçüsü libredir. E, iki nokta iki yüz yirmi iki ile çarpıldığında tonu bulunabilir. E, dolayısıyla böyle bakmak gerekiyor ve o, ne, o, de, o nedenle de şu anda ekranlarda on dört bin e, dolar tonun üzerinde fiyat, işlem gördüğünü yine bakır içinde görüyoruz. Tabii bu bakırdaki özellikle e, Çin'in daha çok bakır kullanıyor olması ve bundan böyle enerji taşımasında ve e, aynı zamanda elektrikli araçlarda, yapay zekada buralarda daha çok bakır kullanılacak olması bakırı e, tabii ki yukarı taşıyor. Aynı zamanda e, arz cephesinin de zayıf olmasından da bir miktar kaynaklanıyor. Bakırda da böyle bir durum var ama bakır almak istiyorsanız fiziki olarak alamazsınız. Bunun ayrıca altını çizmek isterim. Şimdi buradan sonra e, yapılan e, işte hedefler olarak da e, ilk etapta altı bin doları görebilir demiştik. Ama şimdi e, yine Amerikalı büyük e, banka fon yatırımcıları veya analistleri e, bunların e, yorumlarına baktığın zaman e, uçuk kaçık e, tabii ki haklı olarak hedefler konulmuş durumda. yedi bin dolar, yedi bin yüz dolar gibi e, hedefler yeniden gündeme gelmeye başladı. E, bu fiyat artışını neden kaynaklandığını da biraz daha izah etmek istiyorum. Özellikle e, altın fiyatındaki bu yükselişin e, her ne kadar ekonomik gelişmeler ve zayıf dolardan olsa bile son bir hafta on günden beri de jeopolitik gerginliklerin oldukça tırmanmış olmasından kaynaklanıyor. Bir taraftan e, Amerika e, işte Venezuela'ya olduğu gibi Küba'ya da e, böyle bir girişimde bulunma olasılığını dile getiriyor veya tehdit ediyor. Aynı zamanda işte Grönland meselesi zaten konuşmuştuk. Bu arada tabii İran'a da e, donanma gönderdiğini İran yakınlarına ve o donanmanın hala nerede olduğu da bilinmiyor ama e, İran'a saldırabileceğini e, yine haberlerde Amerikan e, Almanya Başbakanı'nın işte yakın zamanda e, Molla rejiminin İran'da değişeceği şeklinde açıklamalar da var. Bütün bunlar bir jeopolitik gerginlik oluşturuyor. Temele baktığınız zaman bütün bunlarda Çin'in e, özellikle bu hızlı yükselişini durdurmak, ekonomik olarak hızlı yükselişini durdurmak için önünü keseceği yerler arıyor Amerika. Bir taraftan tabii Güney Amerika tarafındaki ülkelerle olan ilişkilerini, ticari ilişkilerini zayıflatmak için oralara e, müdahalelerde bulunuyor. E, Maduro'yu da işte biliyorsunuz e, derdest etmiş durumda. E, aynı şekilde İran'da bu noktada e, bakılıyor. E, ama Çin'de de e, geçen hafta itibariyle e, bir gelişme oldu. İşte darbe marbe dediler ama ben darbe olacağı kanaatinde değilim zaten. Ama e, asrın lideri de deniliyor Xi Jinping için. E, Genelkurmay'daki en üst düzeydeki yöneticilerin e, şüphelenerek e, onları değiştirme e, pozisyonuna girmiş durumda. Burada da Tayvan'la ilgili bir saldırı sırasında bu tedbirleri alma eğilimi olduğu görülüyor. Tabii orada da böyle bir tedirginlik de altın için önemli olmuş oluyor. Ama temelde dediğim gibi ekonomik veriler yanında aynı zamanda jeopolitik gerginliklerin daha çok altını desteklediğini, aynı şekilde gümüşü de o nedenle desteklediğini ama bunun yanında özellikle ay sonu olması itibariyle de vadeli piyasalarda kontrat işlemlerinin olduğu günlerdeyiz. O bakımdan hafta sonuna kadar da bu e, fiyatlardaki hızlı yükseliş, sıcak seyir devam edecek gibi görünüyor. Ama sonrasında Şubat ayının başında veya ilk haftasında bir küçük düzeltme olabilir ama bu düzeltme e, bir hafta önceki fiyatı getirmez altın fiyatını. Yani beş bin dolarları şu anda getirmeyecek gibi görünüyor. Çünkü beş bin beş yüz elli dört dolar yüzde onluk bir gerilemeye ifade eder ki o biraz zor gibi görünüyor bu kadar talep olduğu yerde. Çünkü bir taraftan da hem Amerika'da hem Avrupa'da hatta Asya'da ve Orta Doğu'da bireylerin altın aldıklarını hep söylüyorum. Aynı zamanda merkez bankalarında altın alımları da devam ediyor. Dolayısıyla her düşüşte yeni alıcılar geliyor ve her düşüş yeni bir yükselişin habercisi şeklinde oluyor. Ee, ilk etapta altı bin dolar ons seviyelerini görebiliriz. Ee, ama daha sonra sene sonuna doğru belki o fiyatların da üzerinde bir seviye olabilir. Ben şimdiden yedi bin dolar olur falan şeklinde bir e, hedef söylemek e, çok istemiyorum. Öngörülebilirliğin oldukça zayıf olduğu bir dönemdeyiz. Bunun iç piyasadaki fiyat e, hareketine baktığımız zaman özellikle e, altının e, gram fiyatının da bugün sekiz bin liranın üzerinde bir işlem e, göreceğini, dün akşam itibariyle yedi bin üç yüz elli yedi bin üç yüz seksen T L seviyelerinden işlem görmüştü. Böyle hızlı bir yükselişi bugün yine yaşayacağız. Dolar T L tarafında çok fazla bir değişiklik yok. kırk üç liranın hafif üzerinde. Euro'da pariteden dolayı elli iki liranın biraz üzerinde. Döviz cephesinde çok fazla bir şey yok. Yine Merkez Bankası kontrollü kur uygulamasına da devam ediyor. E, ayrıca e, tabii önümüzdeki hafta enflasyon verisi açıklanacak. Ocak ayı enflasyon verisinin biraz yüksek olması, aynı zamanda Şubat'ta da daha biraz daha yukarı yönlü seyir olma olasılığı e, otorite tarafından da açıklanıyor. Böyle olunca da vatandaş bir taraftan bu dünyadaki gelişmeleri, bir taraftan da burada enflasyonun da e, yine e, düşmeyeceğini e, düşünerek altın alımlarını e, kendi e, para miktarı kadar e, devam ediyor. E, ama çok büyük montanlılardan ziyade özellikle altında daha küçük montanlı işlemlerin olduğunu görüyoruz. Bu arada dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkı da merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Orada da şu anda e, beş bin dolar gibi bir fark var dış piyasa ile iç piyasa arasında. Tabii şimdi diğer taraftan e, finansal okuryazarlığı yüksek olan e, yatırımcıların e, neler yaptığını da e, belirtelim. Bunlar özellikle Metallerle ilgili olan fonlara daha çok ilgi var. Gümüş fonlarına, altın fonlarına ama altın sertifikasına çok fazla bir ilgi yok ama serbest piyasa fiyatının hala üstünde olmaya devam ediyor. Ve borsada da metalle ilgili olan hisse senetlerine ilginin arttığını görüyoruz. Ayrıca e, işte gümüş fonu, altın fonu e, ve bunların içinde bulunduğu fonları da çok büyük miktarda e, içeride talep olduğunda yine görüyoruz. E, aynı zamanda tabii işte bakırdı, e, platindi, paladyumdu, e, hatta gümüştü, belki onu ilave edebiliriz. Bu şekilde e, yine kontratlı işlemlerde veyahut da e, yine forex piyasalarında kaldıraçlı işlemlerde burada da pozisyon alanlar var. E, dolayısıyla buralar biraz daha e, kaygan zemin, onu da e, e, belirtmek gerekiyor. Daha çok, daha sık ekranlarda olup e, bu hesap açtığınız aracı kurumların ekranlarında veya e, bankaların yatırım bölümlerinin ekranlarında çok e, daha hızlı hareket etmeniz gerekiyor veya çok yakından izlemeniz gerekiyor. Bu tabii finansal okuryazarlığı ifade eden bir e, ortam diye düşünüyorum. E, Dolayısıyla bundan böyle de e, altın dış piyasalardaki bu gelişmeye paralel olarak e, geleceğe yeni hedefleri içeride de yansımaları olacaktır. E, Tabii ki e, burada e, dediğim gibi bundan sonra ne olacağının cevabını şu anda vermek öyle çok da kolay değil. Bir taraftan dünyada e, ticaret savaşı e, ve bunun getirdiği jeopolitik gerginlikler, bir tarafta e, Amerikan başkanının zayıf dolar istiyorum demesiyle e, uluslararası para olma niteliğini e, yitiren e, doların e, yerine altının ikame ediliyor olması, hatta kripto paralarda da bazılarında altın e, olduğu belirtiliyor. Yani e, işte desteğinde altınla ilgili e, kripto paralar olduğu biliniyor, e, söyleniyor. Burayı da bir miktar e, var ama e, normalde kripto paralarda da beklentilerin gerçekleşmediğini, hatta biraz daha zayıfladığını da ayrıca görüyoruz. E, dolayısıyla e, genelde beklenti e, e, gerçekleşmiş değil. E, ve buradan da tabii e, diğer metallere, altına ilgilinde e, fon şeklinde de olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla benim hafta sonunda, haftanın ikinci videosunda size anlatabileceklerim genelde bu şekilde. Biraz daha pozisyonları koruyup yeni pozisyon açmak için biraz daha orta ve uzun vadeli düşünmenin daha doğru olduğu kanaatindeyim. İşte altın yükselecekmiş, bugün alayım bir hafta sonra satarım diyenler risk almış olurlar. Bu benim ifade ettiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da altını çizmek istiyorum. Sadece piyasada olup bitenleri size anlatmaya çalışıyorum ve buradan aldığınız bilgiye de bilgiye göre de kendi pozisyonlarınızı e, oluşturursunuz diye düşünüyorum. E, dolayısıyla beni dinlediğiniz için hepinize e, teşekkür ediyorum. E, pazartesi günkü videoda tekrar birlikte olmak üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.